Cumhuriyet Halk Partili Manavgat Belediye Başkanı Niyazi Nefi Kara, Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etti. Tutuklu bulunan Manavgat Belediye Başkanı Niyazi Nefi Kara, sosyal medya hesabından yaptığı bir açıklamayla Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa ettiğini duyurdu. Manavgat soruşturması kapsamında tutuklu bulunan Manavgat Belediye Başkanı Niyazi Nefi Kara, CHP'den istifa ettiğini şu şekilde açıkladı. Değerli Manavgatlı hemşehrilerim, değerli dostlarım, bugün itibariyle ata ocağım Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etmiş bulunuyorum. Maalesef parti üst yönetimi şahsım üzerinden Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı yürütülen itibarsızlaştırma operasyonunda üyeliğimi askıya alarak beni gözden çıkardı. Bu kararı yaşanan olağanüstü gelişmeler gereği olgunlukla karşılamıştım. Ancak süreç içerisinde diğer tutuklu belediye başkanları için masumiyet karinesi nidaları atılırken şahsımla ilgili herhangi bir mahkeme kararı olmamasına rağmen beni suçlu kabul edip yandaş basının önüne atan yönetim anlayışı ile yol yürümem imkansız hale gelmiştir. Partime ve partililerime küs değilim. Tepkim merkezde ve yerelde denge odağı haline gelen ve bu yolda beni feda etmeye değer gören parti yöneticilerine yöneliktir. Ben Niyazi Nefi Kara olarak yargılama sürecinin sonunda aklanıp Manavgat sokaklarında alnı ak ve başı dik yürümeye devam edeceğim dedi.